Peki bu durumda eğitimde din dersini nasıl buluyorsunuz? Onu da soralım.
Din dersini.
Evet.
Çok güzel bir soru. Kesinlikle din dersi <coughs> çok daha ağırlıklandırılacak, içerik kazanacak.
Peki zorunlu olmalı mı diyorsunuz?
Evet.
Peki din dersinde ağırlıklı olarak İslamiyet öğretiliyor.
Öyle olmaya devam etmeli.
Gerçi. <laughs>
Şöyle düşünün, bu ülkenin gelenekleri, değerleri çok önemli gerçekten. Yani dünyada eş denebilecek çok yanı var. Ve bu değerleri de taşıyan ana taşıyıcı konu şu anda İslamiyet. 100 yıl önce olsaydı Hristiyanlık, onun mezhepleri Türkiye için önemli olabilirdi. Şu anda İslamiyet.
Peki İslamiyet'in ya da dinin usullerinin, yöntemlerinin, kurallarının öğretilmesi de bu sürecin bir önemli bir parçası olmalı mı? Mesela surelerin ezberletilmesi, örnek veriyorum.
Çok içi boş bir şekilde sureler öğretilerek başlanıyor. Bana kalırsa çok geniş bir sistematik var. Sistematiğin bir kısmında sureler var. O sistematik öğretilmeden sureler içi boş kalıyor ve çok öğrenci tarafından sadece ezberlenecek kelimeler şeklinde algılanıyor haklı olarak. İnsanın bu toprağa bağlanmasında o surelerin de etkisi var.
Herkesin üniversiteye gitmeye çalışacağı ya da büyük bir çoğunluğun üniversite eğitimi aldığı bir eğitim sistemini doğru buluyor musunuz?
Üniversite eğitimin çok yaygınlaşması ülkenin kültür seviyesini arttırıyor. Ama iş kültüründe de bence aksaklıklara yol açıyor. Yani belki bir lise mezuna göre daha çok şey görmüş, bir nebze daha bilimden nasibini almış insanların sayısı artıyor. Bu anlamda iyi. Ama iş kültüründen, iş dünyasından, iş ahlakından da uzun süre yoksun kalmış. Ve bazı şeyleri yapmak için de geç kalmış insanların sayısı da artmış oluyor. Ama eninde sonunda mevcut üniversitelerin süresinin düşürülmesi, belli başlıkların belki uzatılması, daha derinleştirilmesi bence mümkün ve sağlıklı olur.
Peki yabancı dil eğitimi konusunda ne düşünüyorsunuz? Bir de onu dinleyelim.
Yabancı dil şimdiki gibi bir yine fetişizm şeklinde olmamalı. Yani içi boş şekilde sen yabancı dil öğreneceksin, senin için iyi olur diye bir ezber yok. Yabancı dille ulaşılabilecek şeyler var. Mesela merak ettiğin konuları İngilizce bildiğin zaman çok daha çabuk ulaşabilirsin. İngilizce veya belki arkeoloji için Almancadır bu. Uluslararası ilişkilerde Fransızcadır. Belli dillerde oluşmuştur böyle. Bu bizim üst raftan almak istediğimiz kavanoz için bir merdivendir. Bizde genelde bu merdivenin inşası için çok uğraşılıyor ama kavanozlardan hiç bahsedilmiyor. Halbuki kavanoza ulaşmak istiyorsak zaten o merdiveni çocuğun kendisi yapacak. O yüzden çok çocuk için sancılı bir süreç yabancı dil yine. Pek çoğu hala öğrenemiyor. Ama Sultanahmet'teki ilkokul mezunu vatandaş 5 dili çok güzel konuşuyor. Çünkü bir amaç için kullanıyordu onu.
Montesori sizin için bir şey ifade ediyor mu acaba?
Çeşitli ekoller var. Genelde bunlar hedefi olmayan, bir yere doğru gitmeyen, ne yapacağını bilmeyen ülkelere biraz daha işin toparlamış halini sunuyor. Yani bu çocuğunu eğitmek isteyenlere. Ve bana kalırsa çoğu zaman yetersiz kalıyor. Çünkü bizim kendi ihtiyaçlarımızdan, yapmamız gereken şeylerden doğmuş sistematikler değil. Buralardan fikir alınabilir. Belli bir bilgi birikimidir bunlar. Belli sistematiklerdir. Tüm bunlar etüt edilir. Ama bu toprak neye ihtiyaç duyuyor? Öncelikle ona bakmak gerekiyor.
Evet efendim, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bu gecelik yayın süremizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sizi bir kez daha ağırlamak isteriz.
Memnuniyetle efendim.
Çünkü soru o kadar çok mail geldi ki bu mailleri de bir başka programımızda eğer zaman ayırırsanız sizlere sormaya devam etmek isteriz.
Şeref ver efendim. Teşekkür ederim.
Efendim, çok teşekkür ederiz tekrar.